Arkadaşlar tekrar merhaba. Bu bölümde e, size e, arazide yaptığımız e, bir diğer denemeyi paylaşıyor olacağım. E, yine İstanbul'a yakın coğrafyalardan birinde gayet güzel bir günde böyle bir e, içerik hazırlama şansı bulduk. E, aracın yeteneklerini keşfetmeye devam ediyoruz. Daha henüz ikinci kez tabii e, araziye sokmuş durumdayız. E, Ozan da sağ olsun içeriğin hazırlamasında da müthiş katkılarda bulundu. E, yaptığı yine kamp hazırlıkları da çok keyifliydi. E, bu bölümde biraz daha e, aracı zorlu bir yere aslında e, soktuk ve e, sınırlarını biraz görme şansımız oldu. Gördüğünüz gibi aslında açık bir alan e, ama orman içi bölüm gayet güzeldi. Keyifli birkaç geçiş de yapma fırsatı bulduk. E, oralarda özellikle bu arazide e, cruise control diye tabir ettiğim, e, işte All Terrain Progress Control olarak e, özellikle belirtilen e, Terrain Response iki e, diye geçen esasında e, teknolojinin bir parçası olarak sunulan bir özellik. Şimdi dilerseniz hem bu özelliklere bakalım hem de arazi sürüşüyle alakalı bilgileri nasıl e, görebiliyoruz onları değerlendirelim. Evet, öncelikle e, menüden dört çarpı dört bilgilerine gitmek istiyorsak eğer, e, istersek bu yokuş yardımı e, bölümüne kadar scroll edip oraya bakabiliriz. İstersek yine bu tekerlek bilgileri dediği bölüme bakarız. E, istersek de şuradaki butona basar, ardından dört çarpı dört i seçeneğini seçebiliriz.
Peki burada e, aracın yanal eğilimini gösteriyor. İşte sağa ne kadar dereceyle yattığını veya sola ne kadar dereceyle yattığını. Burada e, öne ve arkaya olan eğimini gösteriyor. Yine ne kadar derece eğim olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Burada iki tane yine e, kilidimiz var. Bu kilitler e, elektronik kontrol edilebilen e, kilitler. Bir tanesi merkezi kilit. Dört tekere birden aynı gücün iletilmesini sağlıyor. Bir tanesi de arka kilit. Arka e, yine dingildeki e, sağ ve sol tekere aynı gücün iletilmesini sağlıyor diyebilirim. Daha önceden e, izlediğimde gördüğüm kadarıyla dört seviyesi olduğunu söylemişim. E, aslında yanılmışım. Orada üç seviye var. otuz üç, altmış altı ve yüz gibi değerlendirebilirsiniz kilitlenme oranlarını. Kilitlendiği zaman bu yeşil çemberler e, böyle kahverengimsi bir renge dönüyor. Eğer kilitle ilgili bir arıza varsa şu ana kadar görmedim. Umarım da görmem. Kırmızı renkli yandığını e, yine söyleyebilirim. Yine e, yüksekliğimizi rakım bölümünden, yine e, aracımızın e, burnunun baktığı yönü de işte kuzey on sekiz derece doğu şeklinde yine doğrultumuz belirtilmiş. İşte dört çarpı dört bilgilerindeyiz. Weight sensing kısmında e, dilersek eğer işte sudan geçiş yapıyorsak e, orada ne kadar maksimum sudan geçebileceğimizi görüyoruz. İşte şu anda mesela maksimum sıfır yetmiş yedi en alçak konumda aracım. Şu an erişim yüksekliğine de kilitlemiş durumdayım. Yine bundan da bahsedeceğim. Yine buradaki en yüksek ulaşabileceğimiz miktar da doksan santim veya sıfır nokta doksan. Farklı modların bilgilerini görmek istiyorsanız ekranı bu şekilde kaydırarak görebilirsiniz. İşte çim, çakıl, kar yine zamanı geldiğinde gösteririz. Çamur kanalları benim en yoğun kullandığım, e, basit arazide de işimize yarayan seçenek. Yine baktığımız zaman kum, bunların hepsine ayrı bir bölüm ayırıyor olmak lazım. Sudan geçiş yapılandırılabilir diye bir kısım var.
Evet.
Kendi ihtiyacımıza göre yapılandırabiliyor olacağız.
Vay, usta pilot.
Çamur kanalları modunu alalım. Kapatalım abi. Arazi modumuzu da açalım.
Hı hı.
Haydi bakalım.
Kanıyor su. Hmm.
Bunun bu lastikleri e, patlamaya karşı daha dayanıklı değil mi? Atıyorum taşlara, kayalara göre. Hani normal lastiğe göre daha mı dayanıklıdır?
Sanmıyorum. Yani e, bu lastik de patlayabilir neticede.
Hı. Hı hı.
Ama tabii iyi şeyler düşünelim.
Hı
<laughs> Lastiklerin havaları biraz az bu arada.
hı.
Yani normalde olması e, gereken böyle işte otuz beş otuz altı P S I'larda.
Hı
Benimki otuz bir otuz iki P S I'larda şu anda.
hı.
Ya daha böyle sert arazi koşulları olsa şey yapman tavsiye ediliyor zaten. yirmiye kadar falan indirebilirsin yani.
Hı hı.
Böyle daha kayalık yerlerde gidiyorsan veya işte ne bileyim, e, tutuşun sıkıntılı olduğu yerlerde gidiyorsan daha da azaltabilirsin yani.
Hı. Otursun. Hı hı. Hı hı.
Ama yani burası şey gibi bu arada ya. Bir tane video izledim abi.
Hı
E, adam İngiltere'de işte offroad şeyine katılıyor. E, offroad gününe katılıyor.
hı.
Aynı böyle bir arazi. Sol taraf veya sağ taraf işte orman.
Hı hı.
Ondan sonra bir taraf açıklık. Yol yine böyle. Neredeyse hiç araba geçmeyen bir yer. Böyle ortası çimen.
Hı hı.
Kenarları birazcık işte şey olmuş. Ee, tekerlek izi olmuş falan.
Bak buranın da güzel tarafı şey abi, güneşi hep alıyorsun.
Evet. Şurası değil mi?
Güneş, evet bak ha güneş bak dediğim gibi tam buradan batıyor abi işte.
Evet. Buradan şu eşik bizi geçmemizi engellerdi ama şu baştan yine girebiliriz.
E, burada yapacaktık. Yok burada yapacaktık zaten.
Ha, burada direkt yolun kenarında yapacaktık diyorsun.
Ha direkt ha yolun kenarında. Hı hı.
Burası da çok güzel bir yermiş.
Evet evet. Şurası tarla abi.
Evet, evet. Güneş batırılırmış yani burada da.
Oraya zaten girsek adam bizi muhtemelen vurur.
<laughs> Değil mi? Adam bir şeyler ekmiştir oraya yani.
Ha.
Evet, şimdi yine orman yolundan devam. Arkada mangalımız azıcık hareket etse de sıkıntı yok. Bak şu ön tekerleklerin mesela kenarlarını görerek gitmeyi tercih ettim bu sefer.
Aha, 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 aha.
Görelim diye. Mesela şu tip bak çalılara sürtünce şey oluyor, aynalar çiziliyor tabii.
Evet, mümkün mertebe.
Bu aynaların kenarları çizilmesin diye bir tane aksesuar yapmış abi Lamd Rover.
Ha, tamam diyecektim öyle bir koruma.
Evet. Checker plate diye bir şey var. Hani şu bak kaputun önünde şunlar var, görüyor musun bak.
Aha, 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 evet, evet, evet.
Aynı o plastik aparattan abi aynalar için var. İşte ön tampondaki bölümler için var. Yani ilk böyle e, çalıya veya işte ağaca vesaire temas edecek yerler.
Hmm. Temas edecek.
Veya işte geri geri giderken yine temas edebileceğin yerler için şeyler var.
Çok mu maliyetliydi sen düşünmedin mi?
Değil.
Hı,
E, de yani arabanın görüntüsünü biraz bozuyor abi neticede.
hı, hı, aha.
Ya bence. Ya ben bu arabayı tamam yani offroad da yapacağız neticede de veya yapıyoruz da.
Ee, öyle şey de değil yani. Aman aman yapalım. Başka bir şey yapmalım, yapmayalım kafasında değilim yani. Şimdi mesela şurada abi şeyi çalıştıralım yine. All Terrain Progress kontrolümüzü çalıştıralım ve hızımızı düşürelim. Ha, bak. Çok güzel bir ayar ya abi ya. Gel bakayım şimdi şurayı da gösterelim. Şimdi şurada şu yokuş iniş kontrolüne bir kez bastığınız zaman iniş kontrol çalışıyor. Bir kez daha bastığınız zaman All Terrain Progress Control denen özellik çalışmaya başlıyor. Ve şu anda mesela işte e, ayarlanmış durumda. Yani şu bölümdeki e, ibre kaç hızla gitmeniz gerekiyorsa onu ayarlıyorsunuz. Şuradaki set butonuna da aynı normal cruise kontrolü ayarlar gibi. Şu an daha da düşürdüm mesela. Sanırım en düşük işte kaç kilometre? üç dört kilometreyle gidebiliyoruz. Yani tabii birazcık arttıralım. Burası o kadar da aman aman bir yer değil. Şurada bir sıkıntılı yer var. Oraya bakacağız. Ama yani biraz ittirdik gitti. Mesela şurada birazcık hafiflettim. Şurayı göstereyim. Burası güzel. <laughs> Veya şuradan bakalım. Yok. Burası güzel. Şimdi şuradan gelmiştik öyle değil mi?
Evet.
Şimdi şu güzel çukuru geçerken tabii iyice dikkat edeceğiz. Şurada iyice yavaşlattık arabayı. Şuradan görüyoruz nereye gittiğimizi neticede. Hop yavaş yavaş. Hop. Yani çok çok rahat geçiyor ya. <laughs> İnanılır gibi değil yani. Arabanın şu geçtiği yer. Yani inanılır gibi değil. Ben gerçekten çok çok şaşırmış durumdayım. O yüzden şöyle bir göstereceğim abi orayı. Çok acayip ya. Çok acayip yani. Burada böyle su enteresan kanallar açmış tabii. Biz de az önce şuradan öylece geçtik yani. Tabii en sağ tarafından geçtim. Şu bölümden. Şu bölümden geçtim. Yani şuraya soksak muhtemelen biraz üzücü olabilir miydi bilemiyorum ama yo, giderken de buradan geldik zaten. Yani kameraya çok yansıyor mu bilemiyorum ama yani şurası tabii ki girilmez bir yer bence. O taraf da fena değilmiş bu arada ama öyle geçtik. Araba tabii o kadar yüksekte ki. <laughs> Yani çok acayip. Hoppa şimdi. Ay, ay, ay. Tekrar girelim. Şimdi tekrar verelim seni yerine. Ve devam. Durduktan sonra da yeniden park freninden çıkartıp D'ye alalım. Azıcık gaza dokununca yine Kontrollü bir şekilde inmeye devam. Abi şuranın güzelliğine bak ya, girdiğimiz yerin. <laughs>
Aynen.
Bu kadar aheste gitmeye gerek var mı tabii bilemiyorum ama ben yavaş gitmeyi tercih ediyorum abi şimdilik. Büyük kanalı ortaya aldık. Demin de şu sağ taraftan mı geçtik yoksa sol taraftan mı geçtik acaba?
Ee,
Sanki sağ taraftan geçmişiz. Bak lastik izlerimize bakıyorum.
aa, evet.
Değil mi? Ortaya almışız o kanalı.
E, Evet evet aynen. Aha, aynen.
Şuraya baksana ortadaki yere.
Evet.
<laughs> Mezarlık gibi. Şu çalıdan biraz sadece haz etmedim. Ama şöyle yapabiliriz bak. Tam oraya kadar git. Hafif şöyle çevir. Çizmeyelim arabayı. Arka teker biraz düştü. Tamam. Böylece geçtik. Eline mi battı?
Arabamıza girmesin de bize girsin.
Elimize soktuk diyorsun. <laughs>
Ha,
Boş ver, deri yeniler kendisini. Arabaya şimdi boya yaptıracağım bilmem ne falan.
aynen.
Kim uğraşacak?
Hı.
Artık biraz şöyle.
Şu dikiz aynasındaki şu ışık ne acaba?
Ee, şeylerin çalıştığını gösteriyor bence şu an. Oradaki kameraların çalıştığını gösteriyor.
Ha. Ha.
Dikiz aynasında normal kör nokta sisteminin hemen altında turuncu ışıklar yanıyor. Evet, birazcık süratimizi arttırdık. Buralar bayağı çerezmiş. Aşağıda bir yerde manevra yapmamız gerekmiş tabii, değil mi?
Aha.
Bakalım. Hop. En düzgün yerden gitmeye çalışıyorum ama biraz böyle. Yine de nispeten sağ sol çok yapmıyoruz değil mi?
Tabii tabii.
Yani. Hoppa. Şu yokuş biraz ürkütücü. Çıkarken çok dik olduğunu görmüştük ama bakalım inişte nasıl olacak. Biraz daha şöyle yavaşlatalım.
Benim bugün adrenalin seviyemin en yükseldiği an şuradan çıktığım zaman oldu.
Çıktığımız an mıydı?
Ha, tırstım.
Bakar mısın abi şu yokuşa?
Çok dik.
Vay arkadaş, ben iyice düşüreyim abi. Buradan uçarsak şu ağaçların arasına gireriz çünkü yani. Değil mi?
Ha, bence oradan da geçer bu.
<laughs> Ama biraz kırılarak geçer abi. Geçer de. Biraz sağlı sollu kırarız muhtemelen. O yüzden burada mesela çok işe yarıyor abi. Yani burada frenlemeyle bilmem ne yani uğraşmamak için.
Tabii.
Şey çok akıllıca değil mi abi ya? Arazide cruise kontrol.
Kesinlikle.
Sen hiç normal yolda kullanıyor musun cruise kontrolü?
Kesinlikle. Çok. Ya, Tende sürekli cruise'la gidiyorum abi.
Mesela şu arazide cruise kontrol fikri bence çok akıllıca bir şey.
Evet.
Burada iki bin yirmi iki modellerinde normalde yok arabanın.
Hani az önce girdiğimiz bir yokuş vardı ya, yumuşak topraktı mesela.
Evet. Evet.
Öyle bir frene basınca da kayar ama böyle kaymaz işte.
E tabi. E tabi. E ben orada durmaya çalıştığım için zaten buradan sağa inmeyeceğiz.
Biz normalde şöyle gelmiştik de.
Soldan geleceğiz. Evet.
Aha.
Öyle yapacağız. Öyle yapacağız zaten. Ben oraya inmem.
Ha, tamam.
<laughs> O kadar çıldırmadım henüz. Ya oradan karşıya da geçilebilir ama yok. Yok, onu yapmam. Allah. Burada şu ağaçtan tırstım.
Hangisinden? Şundan mı?
Hmm, şöyle yapacağım abi o yüzden. Ağaçtan biraz uzaklaştıralım arabayı. Şurada güzel bir kanal var. Onun içine hafifçe soktum. Bu arada şey de enteresan. Ya ben kendi frene bastım. Arabayı yavaşlattım.
Hı hı.
Ondan sonra e, şey hala devam ediyor. Yani cruise kontrol devam ediyor yani. Şey yapmadı.
Hı hı.
Vazgeçmedi adam.
Hı hı.
Ben freni bıraktıktan sonra. Ha, şurada mangalcılar takılıyorlar diyorsun.
Aynen öyle.
Şurada hiç geri manevra yapmadan dönmüştük değil mi az önce?
Aynen.
Şimdi bu noktada artık alayım mı? Yo. Yine şöyle. Burada bir manevra yapmam gerekecek çünkü çok yukarı vermedim arabayı.
Evet, tabii ki. Aynen. Hı hı.
Şurada şöyle bir dönelim. Durduk. Şimdi bakayım şöyle ön teker. Aslında hala ön teker boşluğa gelmedi. Gider mi? Bir saniye. Evet, şimdi aracımızın en sevdiğimiz özelliğine bakalım. Heh.
Vay.
Mesela şimdi hala gider miyiz?
Çok
Görüntü canlı değil diyor ama gidebiliriz sanki. Şöyle bakalım. Vallahi şurayı aldık sanki abi ya.
Evet.
Sadece şuradan tırstım. Acaba ön teker düşer mi? Hop hop. Vallahi düşmedi. Evet.
Yani düşse bile havada kalır ama gider yani.
Sanki aynen öyle görünüyor.
Ha. Gider yani.
Evet, evet. Abi şurası çok ilginç bir yer ya. Yani şuradan geçiyoruz. Ben, benim en tırstığım noktalardan bir tanesi bu ama o kanala sokmayayım ön tekeri. Şöyle yandan geçelim. Şurada inip çekmezsin değil mi?
Çekiyorum abi, niye çekmiyorum?
Acayip yatmış durumda şu anda. Tam alıyorsun arabayı değil mi abiciğim?
Tabii ki.
Şuradaki kayalar birazcık tırstırıcı sadece.
Yaklaşma açısı, yaklaşma açısı muhteşem abi arabanın. Yani şuraya tepe taklak girmiş gibi hissettim ama geçtik yani. Evet, hadi gel. Süper. Teşekkür ettim. Yani geçtiğimiz yer şurası. Yani vallahi harika ya. Tabii muhtemelen bunu gerçek böyle araziciler falan izlerse <laughs> adamlar bayağı bir dalga geçer.
Evet.
Bu ne lan, görmemişin işte şeyi olmuş. Gitmiş arazi yapıyorum falan sanıyor.
<laughs> Çukurlu kapalı. Evet.
Ya ne yapalım abi işte.
Öyle yorumlar gelebilir aynı.
Çok izlenir, bir gün çok izlenirsek abi.
Ha, evet.
Şu anda maalesef öyle çok izlenebilir bir içerik hazırlamıyoruz muhtemelen.
Ortalama nasıl abi?
Yani ortalama videolar işte bir haftada üç yüz dört yüz kişi falan izliyor.
Ee, hiç, hiç fena değil abi.
Sağ olsunlar. İzliyorlar abi işte, sağ olsunlar. Zaten dört yüz küsur abonemiz var. Helal olsun. Ondan sonra vakit ayırıyor insanlar, izliyor abi. Sonuçta bu bizim böyle oy-, oyuncak gibi oynadığımız bir şey yani.
Para kazanma mevzusu kaç binden sonra başlıyor abi?
Ee, yanılmıyorsam bin abone e, şeyi var. E, bin abone sınırı var. Ondan sonra da artık tabii ki şeye göre yani herhalde reklam olarak falan yapılıyor ama yani abi bu bizim için şey ya.
Ha. Hı hı.
Yani oradan
Yani altı yüz abonen olsa ama e, çok izlense yine de olmuyor. İlla bir kere bin abone olacaksın.
olmuyor. Olmuyor. Doğru. Belirli şartlar var abi.
Hı.
E, işte dört bin saat gibi bir izlenme süresine ulaşman lazım.
Hmm.
On, onlara ulaştık mesela veya işte herhangi bir komüniteden ceza almamış olman lazım. İşte yorumlar veya işte ne bileyim içerikle ilgili sıkıntı yaratmamış olman lazım falan filan.
Evet. Kapat kapat.
Kapatıyorum abi camı.
Aha.
Ondan sonra ee, şey de yine tamamladığın zaman abi abone sayısında bine şey başlıyor.
Aha.
Yani şuradan geldik değil mi? O, ne kadar güzel bir yere girdik.
Evet.
Buradan geçeceğiz.
Aynen.
Şu tepeye de tırmanılır aslında ha. Oradan nereye gidilir?
Evet, işte bir dahakine biraz daha tecrübelendikçe abi oralara.
O da güzel olabilir. Evet.
Ben de hiç bu arada hiç yaya olarak da çıkmadım abi oradan, merak ediyorum.
Oradaki tabii. Oradaki su geçişi de biraz daha şey. Biraz daha sert bir su geçişi yani. Oraya da bakarız ya.
Bize göre sert.
Evet.
Defender'ımıza göre sert değil abi.
Ya bak arkadaşlar oraya gelmişler.
Ha işte benim arabamı park ettiğim yer orası.
Mangalcılar. Ha, mangalcılar gelmiş oraya takılmışlar.
Ben oraya park ediyorum.
Burada mantar topluyorsun ha.
Evet ama yukarıda, buralarda hiç kalmıyor.
Evet. Evet. Arazi sürüşlerinden devam edeceğiz. Bu da bu kadar.